yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa doksan bir Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa doksan bir Etkinliğin yapılışı. Masanın üzerine karton rulolarla eşit yükseklikte iki adet kule oluşturunuz. Gerdiğiniz paket lastiği ile kağıt parçalarını eşit uzaklıktan fırlatarak kuleleri yıkmaya çalışınız. Kuleyi ilk yıkan grup yarışmanın galibi olacaktır. Grupların kullandığı lastikler eşit özellikte olmalıdır. Yarışma sırasında paket lastiğinin germe miktarını ve kağıdın büyüklüğünü değiştirerek kağıdın hareketini gözlemleyiniz. Not: sınıf mevcudunuza göre bireysel ya da gruplar halinde yarışabilirsiniz. Etkinlikte karton ya da plastik bardakta kullanabilirsiniz. Kağıt parçalarını fırlatmak için paket lastiğinin hangi özelliğinden yararlandınız? Cevap: paket lastikleri kauçuktan üretilir. Çok eski zamanlardan beri insanlar tarafından kullanılan bir malzeme olan kauçuğun elastik, suya ve ısıya karşı yalıtım sağlayan, yumuşak ve uzun ömürlü bir malzeme olması nedeniyle günümüzde de çok geniş bir kullanım alanı var. Kuvvet uygulandığında şekil değiştiren, kuvvetin etkisi ortadan kalkınca da tekrar eski haline gelen her madde esneklik potansiyel enerjisi depolayabilir. Paket lastiği de kendisinde biriken esneklik potansiyel enerji sayesinde fırlatmada kullanılmıştır. Kağıt parçalarını paket lastiği ile hangi durumlarda daha hızlı fırlattınız? Cevap: paket lastiğinin germe miktarını en yükseğe çıkardığımız zaman daha hızlı fırlattık. Paket lastiğinin germe miktarını ve kağıdın büyüklüğünü değiştirdiğinizde fırlattığınız kağıdın ve karton ruloların hareketinde gözlemlediğiniz değişiklikler nelerdir? Cevap: germe miktarı arttıkça açığa çıkan enerji fazla olduğundan kağıt daha hızlı fırlatıldı. Ancak karton rulonun büyüklüğüne göre de devirme hızımız değişti. Kağıt büyüdükçe devirme hızı arttı, küçüldükçe kartonların devrilmesi azaldı. yedinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa doksan bir Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.